Yusuf Emre rekorunu kaça taşımıştır? 105 olarak doğru cevabı veren 40 tane hesap burada. Tamam. Seç bir tane. Seç. Hadi bakayım. Buradan, buradan.
Getir seçeceğim diyor herhalde.
Ben mi seçeyim? Ah.
Yes.
Şu.
Bunu seçtim.
Bu mu?
Evet.
Tamam bu. Bunu seçtim. Elife Şahin 104 ya da 105 demiş. Tamam. Çok şükür. <laughs> Elife Şahin. Hayırlı uğurlu olsun.